Zeytin ilk ve ölümsüz ağaçtır. Kutsal meyvedir. Zeytin der ki herkese aitim ve kimseye ait değilim. Siz gelmeden önce de buradaydım, siz gittikten sonra da burada olacağım der. Zeytin dört kutsal kitapta yer alan ve Kur'an-ı Kerim'de Tin suresi, Nur suresi, En'am suresi, Nahl suresinde geçen ve zeytinyağının tüm kutsal kitaplarda işlendiği bir ağaçtır. Yani zeytin kutsaldır. Zeytin bütün ağaçların ilki ve en başı zeytindir. Bunu neden söylüyorum? Şunu şu nedenle söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanımız var. Diyanet İşleri Başkanı ilgisi olan, olmayan her konu hakkında konuşuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Kurtuluş Savaşı'nı keşke Yunan kazansaydı diyen Fesli Kadir'i ziyaret ediyor. Bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar çünkü ben Ege çocuğuyum. Bizler Efe'yiz. Bizim analarımız, dedelerimiz Yunan'ı o Ege'den atan dedelerin torunlarıyız. Hiç kimse çıkıp da keşke Yunan kazandırsaydı diyen Fesli Kadir'e ziyaret eden Diyanet İşleri Başkanlığı'nı eleştirme hakkımızı kullanmayı kimse engelleyemez. Anayasanın elli altıncı maddesi açık. Diyor ki devlet sağlıklı çevreyi oluşturmak, kurmak zorundadır ve ödevidir diyor. E bunun dışında aynı zamanda anayasanın doksanıncı maddesine göre kabul edilen ve iç hukuk kuralı olan Uluslararası Zeytinyağı ve Sofralık Zeytin Anlaşmalı isimli Uluslararası Sözleşmede açık ve bir anayasa açık, kanun açık, uluslararası sözleşme açık ama yönetmelikle siz kanunu değiştiriyorsunuz. Yönetmelikle siz anayasayı değiştiriyorsunuz. İşte A K P'nin işte nitelikli yasama dediği, o kuvvetler ayrılığı, Cumhurbaşkanı üstü hükümet sistemi dediği nokta bu. Yönetmelikleri kanun üzerine çıkar, anayasanın üzerine çıkar, ondan sonra memleketi yönet. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Türkiye hukuk devleti olacaktır. Demokrasi ve özgürlükler gelecektir. Anayasal hak ve özgürlükler kullanılacaktır. Bunun da çözümü demokratik parlamenter sistemdir. Millet İttifakı'nın iktidara gelmesidir arkadaşlar.